Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Altta yazı gibi sürpriz yumurta tarifi, yani sürpriz yumurta tarifi veriyorum arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar ben telefondan çekmiştim mecbur. Kameradan çekememiştim çünkü şarjı yoktu. Şimdi şarjı oldu arkadaşlar ama telefondan kameraya aktaracaktım. Hep aktarabiliyordum. Bu sefer aktaramadım arkadaşlar. Yani aktarılmadı video. O yüzden şimdi telefondan göstereceğim arkadaşlar kameraya mecburen.
Bize böyle sütlü çikolata gerekiyor. Bu sütlü çikolataları eriteceğiz. Hemen eritme aşamasına geçelim. Arkadaşlar o sırada bize böyle Kinder Joy kapları da gerekiyor. Çünkü erittikten sonra çikolatalarımızı buraya süreceğiz. Ama sadece arkadaşlar böyle üstüne kadar doldurmayacağız. Sadece şöyle etrafına süreceğiz. Böyle yumurta şekline benzediği için arkadaşlar o yüzden. Ama siz arkadaşlar gerçek yumurta, yani gerçek yumurtanın üstüne de sürebilirsiniz. Ama bence böyle daha iyi bana göre. O yüzden ben bununla yapacağım. Arkadaşlar şimdi çikolatamızı benmari usulü eritiyoruz. Altta suyumuz var, kaynıyor. Burada çikolatamız var. Arkadaşlar biraz daha çikolata ekliyorum. Bu sefer arkadaşlar o sırada erimeye başladı çikolatalarımız. Şimdi arkadaşlar bu çikolataları kabımızdan çıkartacağız. Arkadaşlar şu an çok üzgünüm çünkü bakın kaplarından tam çıkaramadım arkadaşlar. O sırada arkadaşlar ben 2 saat bekledim. Yani 2-3 saat bekleyebiliriz. Ben yani 2-3 saat bekleyebiliriz arkadaşlar. 2-3 saat beklemek demek ki tam yeterli olmamış. Çünkü biraz daha yani gördüğünüz gibi arkadaşlar tam donmamış <laughs> demek ki. Bakın arkadaşlar sürpriz yumurtam minicik oldu. Çünkü geri kalanı burada kaldı. Yani çıkartamadım bunları arkadaşlar. Sadece bu kadarını çıkartabildim. Minicik sürpriz yumurta oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok küçük oldu. Ama şunu çıkartıp içine bir şeyler falan da koyabilirsiniz. Ama ben koymayacağım. Direkt ben yapıştıracağım. Neyle yapıştıracağımı da şimdi göstereceğim. Arkadaşlar burada artan çikolatamızla bu kadar arttı. Bizim bayağı arttı arkadaşlar. Bizim çok arttı. Bununla yapıştıracağız. Arkadaşlar siz 5 saat falan bekleseniz daha iyi olur ama şimdi gece olduğu için biz o kadar çok bekleyemedik. Çünkü aç. O yüzden.
Arkadaşlar ben sadece 2 tane yapmıştım. Gördüğünüz gibi zaten 4 tane kabım vardı. 4 tane kabım varsa toplam 2 tane oluyor. Çünkü 2 tanesini birleştirdiğimiz için. Böyle 4 tane oluyor. 2 tanesini birleştiriyoruz. Bu şekilde oldu. Şimdi tadına bakacağız. Tadı da çok güzeldir diye <laughs> düşünüyorum yani. Bu şekilde sürpriz yumurta. İçine bir şeyler de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben kabından çıkartamadığım için yani çıkarttım ama çok azını çıkartabildim. O yüzden küçücük <laughs> oldu. Siz hepsini çıkartabilseniz daha büyük olur. Bu şekilde. Şimdi tadına bakalım. Arkadaşlar bir tanesini yedim bile, tadı cidden çok güzel. Tadı yani sürpriz yumurtanın tadı karnesi arkadaşlar. Çok güzel. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videom burada bitti arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.